Buradaki incelemelerimi ve ölçümlerimi yaptım. Artık laboratuvarıma geri dönebilirim. Bitkilerden, ağaçlardan, topraktan ve hayvanlardan inceleme örnekleri aldım. Şimdi laboratuvarıma gideceğim ve onları incelemeye başlayacağım. Aslanı da aldım. Arabamın arkasına bindirdim. Bu aslanı küçüklüğünden beri besliyorum ve takip ediyorum. Onu inceliyorum. Buradaki tüm hayvanlar olduğu gibi onu da inceliyorum. Bana çok alışkın bir hayvan olmaya başladı. Şimdi şu malzemelerimi toplayayım da arabama bineyim. Bir an önce buradan gitmem gerekiyor. Şimdi arabama bindim. Hemen buradan gitmem gerekiyor. Yalnız biraz yavaş hareket edeceğim. Çünkü bu hayvanlar çok vahşi olduğu için üzerime saldırabilirler. Her an tetikte olmalıyım. Yavaş yavaş dönmeliyim laboratuvarıma. Şimdi gidiyorum. Çok sessizce geçmeliyim bu hayvanların arasından. Evet, şimdi gidiyorum. Çok yavaş bir şekilde gitmeliyim. Hiç ani bir harekette bulunmamalıyım. Evet, bu yoldan geri dönüyorum. Doğru yoldayım. Bu ses de nereden geldi? Hemen arabamı geri geri hareket ettirmeliyim. Geri geri gidip arka yoldan gitmeliyim. Burada tehlikeli yaratıklar var sanırım. Evet, yavaş yavaş arkaya arkaya gitmeye başladım. Şimdi o yolun başına geldiğim zaman hemen hızlıca yola doğru dönüp oradan kaçacağım. Çok hızlı hareket etmem lazım. Olamaz. Yine gelmeye başladı sesi. Olamaz. Olamaz. Yine sesi gelmeye başladı. Sanırım bize doğru yaklaşıyor. Filler bile ses çıkarmaya başladı. Filler bile ürktü ondan.
Eyvah! Ne yapacağım şimdi, bu bir dinozor. Buradan kaçamıyorum da. Kapana sıkışıp kaldık. Şimdi ne yapacağım? Bu hayvana yem mi olacağım? Bir şeyler düşünmem gerekli. Evet, buldum. Aslanım. Aslanım, hadi göster bakalım kendini. Şu dinozoru hemen yenmeni istiyorum benim için. Teşekkür ederim aslancığım bana yardımcı olduğun için. Evet, hadi atla bakalım arabaya. Artık buradan gidelim seninle. Evet, şimdi doğa helikopterine telefon ettim. Hemen gelip bu dinozoru alacaklar ve tedavi edip tekrar doğaya salacaklar. Birazdan gelir. Evet, aldılar. Şimdi götürecekler onu hayvan hastanesine. Dinozor da gittiğine göre artık ben de laboratuvarıma geri dönebilirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın çocuklar. Hoşça kalın.